Ama maalesef bunlar fake. Yani egzoz çıkışları fake. Bakın önümde kocaman bir gösterge paneli var. Zaten direksiyon tepkileri çok iyi. Hani ikisi arasında kalsam tabii ki Audi'yi seçerdim. Özellikle B M W bir serisi için konuşuyorum. Ama bunun yerine ne tercih ederim derseniz işte arkadaşlar selamlar. Bugün yanımda Audi A üç Sportback var. Gelin şimdi detaylarına bakalım. Zaten sedan modelini incelemiştim. Onun linkini de şu yukarıdan ulaşabilirsiniz. Şu yukarıya bırakıyorum. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Zaten tasarıma çok değinmeyeceğim. Daha çok sürüş ve rakiplerle ilgili bir analiz yapacağım. Bakalım A üç Sportback rakipleri karşısında ne kadar avantajlı, ne kadar değil. Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi geçelim tasarıma. Evet, tasarıma bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Gerçekten tasarımı çok beğendim. Ben sedan karoserde de söylemiştim. Hani bu karoserinde de söylüyorum, Sportback'te de söylüyorum. Gerçekten çok güzel. Keskin hatlar bolca kullanılmış. Bakın böyle kaputun üzerinde kocaman çizgiler var. Oldukça güzel. Farlar zaten acayip güzel. Ve keşke ama şöyle bir eleştirim var. Keşke bunlar böyle sinyalleri özellikle böyle kayar sinyal olarak alınabilseydi bence daha güzel olurdu. Kocaman bir ön ızgara var burada gördüğünüz gibi ve tamponlar var. Şimdi iki farklı donanımla alıyor biliyorsunuz. Biri Advanced, biri S T Line. S T Line'ı aldığınız zaman böyle acayip böyle kışkırtıcı bir tasarımla geliyor. Ve tabii ki işte gördüğünüz gibi jantlar değişiyor. S-Line logoları hemen şurada sizin için göstereyim. Bakın burada. Ve tabii ki işte ufak bir body kit değişimi geliyor ve gerçekten otomobil oldukça güzel oluyor. Yandan bakıldığında da böyle arkaya doğru alçalan tavan yapısını görüyorsunuz. Bakın şuraya doğru. Oldukça sportif görünüyor. Yanda da sportifliğini kaybetmemiş otomobil ama yanda biraz daha böyle oval hatlar e, dikkatimden kaçmadı. Krom çıta seviyorsanız bakın krom çıtalar şurada yerini almış ve böylelikle ha, tabii ki bir de balık sırtı antenimizi de şurada unutmayalım. Böyle güzel detaylar var. Gelin şimdi bir de yakından arka tarafına bakalım. Şimdi gelelim arka tasarıma. Gördüğünüz gibi ön taraf gibi arka tasarım da oldukça şık görünüyor. Ve şurada bakın stopları görüyoruz. Stopların içinde güzel grafikler kullanılmış. Arkalar kayar led ama ön tarafında olmasını isterdim. Yani böyle bir e, opsiyon olabilmesini isterdim. Gördüğünüz gibi S T Line'la gelen gördüğünüz gibi ızgaralar var bakın. Şurada gördüğünüz gibi. S T Line'la birlikte tampon grubu değişiyor. Daha sportif oluyor. Ama maalesef bunlar fake. Yani egzoz çıkışları fake. Keşke böyle gerçek egzoz çıkışları olsaydı. Güzel olurdu. Ve yeni Audi'nin e, motor adlandırması otuz beş T F S I. Hep görenler böyle abi üç litre falan mı diyorlar. Aslında değil. Belli bir güce kadar olanları farklı isimlerle Audi artık yeni isimlendirmesini kullanıyor.
Ve logo yine burada kullanılmış. Gelelim şimdi bagaja. Bagajı açıyoruz. Böyle otomatik açılan bir bagaj kapağı var. üç yüz seksen litre. Bakın burada geniş bir alan size sunulmuş. Şurayı açalım. Altta bir tane yarım boy stepnemiz var. İsterseniz tabii ki şuralarda da eşyalarınızı koyacağınız yer var. Pandizot da hiç fena değil arkadaşlar. Dış tasarım detayları böyleydi. Gelin içeriye de hemen küçükten bakalım ve daha sonra sürüşe geçelim. Hadi hep birlikte. İçeriye geçtim. Oturduğumda baş mesafemi hemen size de burada gör-, göstereyim. Güzel. E, diz mesafem içinde gelin bakalım. Durum böyle. Yani arada bir parmaklık bir mesafe var. Sedan karoserde çok da aslında büyük farklılık yoktu ama tabii ki sedanda daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Şaft tüneli gördüğünüz gibi yüksek, bayağı yüksek. Havalandırma ızgaraları var. Type-C girişleri var. Böyle koltuğun arkasında fileler var. Arkadaki eşya gözünü hemen şöyle açıp göstermek istiyorum. Yani yarım boy iki tane pet şişeyi buraya koyabilirsiniz. Bakalım burada sert malzemeler var. Ve kapı koluna gerçekten hastayım diyebilirim. Böyle güzel. Ve tabii ki böyle tam oturduğunuz zaman tek böyle birleşik kafalıklı bir koltuk sizi karşılıyor. Bence çok güzel zaten e, tasarımı ve yan destekleri de çok iyi. Omuz desteği de gayet iyi. Onu öne geçince anlatırım. E, deriler fena değil. Deri hiç fena değil kalite anlamında. Burada bir tane hemen kolçağımız var. Gördüğünüz gibi. Arkaya geçemiyorum. Kolçakta iki tane bardaklığımız var. Değişik deri detaylar kullanılmış, ayrıntılar. Güzel. Hadi şimdi ön tarafa bakalım. Öne geçtim, gelin ayrıntılarına yavaş yavaş bakalım. Bakın önümde kocaman bir gösterge paneli var. Ve View tuşuyla farklı farklı noktalara koyabiliyorum. Mesela böyle bir seçeneğim var. İşte telefonum eğer bağlıysa böyle bir seçenek ortaya çıkıyor. Baya güzel ya, ben çok beğendim. Özellikle grafiklerini çok beğendim. Ve şöyle baktığınız zaman da hani sürücü odaklı bir e, kokpit yapısı var burada. Hatta ekran bile sürücüye dönük. Güzel, baya güzel. Malzeme kalitesine hemen bakayım. Yumuşak malzemeler var. Deri detaylar var. Burada sert mi? Yumuşak malzemeler var. Evet, yumuşak. Ve kapı içlerinde de yumuşak malzemeler kullanılmış. Bence hani iyi düşünülmüş. Bakın burada piyano siyah detaylar kullanılmış. Bunlar çabuk kirleniyor. Ben çok sevmiyorum ama işte burada böyle tuşlu özellikle mesela bakın şimdi bu tuşa yanaşmadan önce yanaştığımda, elimi değdiğimde hemen bir uyarı çıkıyor. Buradan hani ne durumda olduğunu gösteriyor. Yani sezgisel tuşlar kullanılmış burada.
Ekstradan hemen bu ortadaki ekrana gelmek istiyorum. Bu ekrandan fazlasıyla detayı kontrol edebiliyorsunuz. Mesela araçla ilgili, Drive Select ile ilgili önemli detaylar var. Bu sürüş modlarını zaten anlatacağım. Sürücü asistanları ile ilgili detaylar var. İşte şerit takip uyarı sisteminden tutun da Audi Presence'e kadar her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen altında klima kumandaları kullanılmış ve tabii ki hemen altında da böyle işte Drive Select'i ve Start Stop'u kontrol edebileceğiniz tuşlar buraya konumlandırılmış ve tabii ki park asistanı da burada yerini almış. Ben biraz e, şu hani klima kumandalarını beğendim ama kontrolde biraz zaman geçirmeniz gerekiyor. Hani bazen e, yanlış tuşlara bastığımız oluyor ama güzel. Burada bir güzel detay daha var aslında. Özellikle multimedya sistemi için. Eskiden biliyorsunuz burada böyle fiziksel tuşlar falan vardı. Ama onlar kalkmış, daha çok böyle dokunmatik ve yine fiziksel olarak basabileceğiniz tuşlar kullanılmış. Mesela burada e, gördüğünüz gibi şöyle el hareketi yaptığınız zaman müziğin ses sistemini açabiliyorsunuz. Sağa veya sola basabildiğiniz zaman ya da yukarıdaki kapatma tuşuna basabildiğiniz zaman tuşun üzerindeki işlevler e, size cevap veriyor. Burada yeni bir vites seçici var. Ya, gayet güzel. Buranın özellikle daha kibar olmasını sağlamış ama vitesli bir seçenek de olurdu, yani güzel olurdu. Eşya gözü çok iyi. Bakın burada kocaman bir alan var. Şurada da küçük bir alan sunulmuş. Hemen geride iki tane bardaklık var. Bardaklıkları böyle kapatabiliyorsunuz. Daha geniş bir alan yaratabilmek için mesela. Şöyle kapattınız. Geniş bir alan. Şöyle yanlamasına koyabilirsiniz. Ama tabii ki tekrar bardaklık olarak da kullanmak isterseniz böyle açabiliyorsunuz. Park freni burada. Küçük de şurada küçük bir eşya gözü konumlandırılmış. Ve tabii ki merak edenler oluyor. Gördüğünüz gibi burada bu da anahtarı. Anahtar da bu şekilde arkadaşlar. Devam edersek eğer, bakın burada böyle adeta gümüşü andıran, böyle metali andıran detaylar kullanılmış. Zaten şurada çiftli birleşim noktası var ve tabii ki otomobilin etkileyici olan noktası ne demiştik? Koltuklar. Koltukların destekleri çok iyi. Ortasındaki desenler çok güzel. Ve tabii ki baldır desteği. Bakın şöyle uzatabiliyorsunuz. Bu birçok otomobilde aradığım aslında detaylardan bir tanesi. Tabii burada bir de kablosuz şarj var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Ve tabii ki ekstradan da şöyle yarım, yarım pet şişelerden bir tane koydum. Bir tane de belki şurada sıkıştırırsam ancak olur. Ve tabii ki arka bagajı da buradan açabiliyorsunuz. Hazır gelmişken burada da cam tavanımız var. Açabiliyorsunuz. Açılabiliyor. O da güzel bir ayrıntı. A üçün detayları böyleydi. Gelin şimdi sürüşe geçelim. Sürüşte esas neler vaat ediyor bu otomobil? Hep birlikte görelim.
A üçü isterseniz iki farklı motor seçeneğiyle alabiliyorsunuz. Biri bir litre, biri bir nokta beş litre. Biz bugün bir nokta beş litrelik makineyi kullanıyoruz. Burada yüz elli beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork değeri var. Yani performans istiyorsanız aslında bu motoru tercih etmeniz gerekiyor. sıfır yüzü sekiz nokta dört saniye ve yedi ileri S-Tronic şanzımanla kombine ediliyor. Biliyorsunuz S-Tronic şanzıman hani geçişleri gayet başarılı ama şunun altını çizeyim. Eski Audi'leri böyle düşündüğüm zaman bu şanzıman biraz daha böyle konfor odaklı yapılmış. Yani eskiden böyle tak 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 değiştirebiliyordunuz. Şimdi biraz böyle düşünüyor, sonra yoluna devam ediyor. Ve tabii ki tüketim olarak da baktığınız zaman fabrika verilerine göre beş litrelik tüketim verisi ortaya konulmuş. Yani tabii ki bu beş litrelere yaklaşmak biraz zor. Niye? Yani böyle performans odaklı kullanıma itiyor otomobil sizi. O zaman tabii ki dokuz dokuz buçuk litrelere yakabiliyorsunuz. Ama sakin kullanırsanız altı buçuk yedilerde yakmanız muhtemel. Hazır sürüş modlarından bahsedeyim. Geldiğimizde burada böyle Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic ve Individual. Individual'ı ayarlayabiliyorsunuz. Böyle, e, istediğiniz hani işte direksiyonun daha sert olmasını, gaz pedalının yumuşak olmasını gibi, e, durumları ayarlayabiliyorsunuz. Ama tabii ki burada benim en çok sevdiğim modlardan bir tanesi dinamik. Dinamik moda geçtiğiniz zaman şanzıman sport moduna geçiyor. Gaz tepkileriniz değişiyor. Yani şanzımanın atım hızları çok az farkla daha hızlı hale geliyor. Yine o konfor odaklı olmayı biraz daha sürdürüyor bu şanzıman. Ama genel anlamda güzel oluyor. Yani dire-, direksiyon sertleşiyor. Daha dinamik bir yapıda kullanmaya başlıyorsunuz otomobili. Zaten direksiyon tepkileri çok iyi. Yani sizi çok iyi, net, net bir şekilde dinliyor direksiyonun tepkileri. Yani virajın içindeyken ani yön değişimlerine direkt net cevaplar verebiliyor. Yalıtım nasıl derseniz eğer, yalıtıma baktığınız zaman hani böyle çok çok üst devirlerde motorun sesini duyuyorsunuz. Onun dışında çok az yol sesi alıyor. Diğer disiplinlerde de bayağı başarılı otomobil. Konfora gelince ilk otomobili aldım. Bayağı böyle yürürken yani hani normal moddayım. Hatta yani konfor modundayım. Allah Allah, bir an böyle de şaşırdım. Çok sert bir otomobil geldi. Neyse bir, e, işte özellikle havalarını kontrol edeyim dedim lastiklerini. Lastiklerin havalarını bir kontrol ettim. otuz yedi P S I basılmış. otuz yedi P S I basınca böyle bam güm diyor. Hemen ideal, e, seviyesine indirdim. Yani kapıda yazan ve kataloğunda yazan seviyeye indirdim. O zaman bayağı bir yumuşadı. Yani gerçekten otomobilin hani normal kullanımda da günlük kullanımda da böyle rahatsız olacağımı düşündüm ama, e, lastik ayarlarını değiştirdikten sonra bayağı kıvama geldi. Ve böylelikle bayağı bayağı, e, hani gündelik kullanım için de uygun olduğunu görmüş oldum. Yani bu kadar geniş tabanlı lastiklere göre dönüş çapımız da iyi.
Biraz tabii böyle ilk kalkışlarda tork fazla geldiğinde önden sarmaya başlıyor. Ama kombine virajlarda <laughs> ya çok iyi. Aa, çok iyi. Yani direksiyon çok net söz dinliyor. Onu söylemem gerekiyor. Ani tepkilerde direkt size net cevap veriyor. Ay. Baya güzel. Baya baya güzel. İşte böyle kullanmaya başladığınız zaman dokuz litrelere, on litrelere çıkabiliyorsunuz. Ama değer mi? Değer. Şimdi gelelim fiyatlara. Şimdi baktığınız zaman ortalama fiyatlarda beş yüz üç bin liralara gelen bir fiyat etiketi var. Yani ya ilk etapta böyle ya bir düşündürüyor ya üç yüz bin liralar, beş yüz bin liralar çok büyük rakamlar diyorsunuz ama zaten hani bu segmentte böyle dolu dolu bir şey aldığınız zaman özellikle işte o paralara yaklaşıyor. Yani üç yüz bin liralara geçiyor. Premium olmayan versiyonlar için bahsediyorum. Ama premium bir şeye geçtiğiniz zaman beş yüz bin lira tabii ki çok doğal bir hale geliyor. Çünkü bunun rakiplerine baktığınız zaman mesela B M W bir serisi yine bu fiyatlarda. Özellikle üç aşağı beş yukarı. Ama mesela B M W bir serisinde dizel aldığınız zaman bu fiyatlara dizel ve A M G donanım alabiliyorsunuz. Orada bir artı var B M W tarafında. E tabii Mercedes tarafında da mesela A M G Plus alabiliyorsunuz bu paralara. Ha ya dizel tabii ki tercih edilebilir mi? Edilir, güzel bir sene ama ben bir serisinin yeni versiyonu çok beğenmiyorum açıkçası. Keşke eski nesille kalabilseydi. Bence çok daha güzel oldu. Eski nesiller benim daha çok hoşuma gidiyordu. Hani ikisi arasında kalsam tabii ki Audi'yi seçerdim. Özellikle B M W bir serisi için konuşuyorum. Ama bunun yerine ne tercih ederim derseniz işte A serisinin bir nokta üç litrelik yüz altmış beş beygir gücündeki motoruyla birlikte çok güzel bir kombinasyon oluyor. Yere biraz daha yakın Audi'ye göre bence o da başarılı bir seçenek. Orada bir tercih yapardım yani. Hani belki de arada kalırdım. İkisi arasında kal-, kalma durumu olduğu zaman belki de arada kalırdım. Audi A üç ile ilgili anlatmadığım detay kaldı mı? Bence kalmadı ama yine siz varsa sorularınız alt tarafa yazın. Oradan cevaplamış olurum. Bir başka testte, bir başka konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.